Basamak kavramı. Elimizde AB diye iki basamaklı bir doğal sayı olsun. O halde biz AB iki basamaklı doğal sayısını 10 tane A artı B olarak yazabiliriz. Eğer elimizde ABC diye 3 basamaklı bir doğal sayı varsa bu 100A artı 10B artı C olarak yazılabilir. Eğer elimizde ABCD diye 4 basamaklı bir doğal sayı varsa biz bunu 1000 tane A, 100 tane B, 10 tane C ve 1 tane D olarak yazabiliriz. Diyelim ki AB artı BA var elimizde. Bunlar iki basamaklı doğal sayılar. O halde 10 tane A'ya 1A ekledik. 11 tane A. 1B'ye 10B ekledik. 11 tane de B. Dolayısıyla bu 11 parantezinde A artı B olarak yazılabilir. Elimizde diyelim AB eksi BA var. O halde 10A'dan 1A çıkarsa 9A, 1B'den 10B çıkarsa eksi 9B olacağı için bu da 9 parantezinde A eksi B olarak yazılabilir. A, B, C, D 4 basamaklı doğal sayısını düşünelim. Biz bunu istersek 1000 tane A artı B, C, D 3 basamaklı doğal sayısı olarak yazabiliriz. Veya 100 tane A, B 2 basamaklı doğal sayısı artı C, D 2 basamaklı doğal sayısı olarak yazılabileceği gibi 10 tane A, B, C 3 basamaklı doğal sayısı artı D olarak da yazabiliriz. Basamak kavramında dikkat edilmesi gereken, diyelim elimizde bir A, B, C, D sayısı var. Burada A, B, C ve D rakamlardan oluşur. Ve tabi burada ilk hanedeki A sayısı asla 0 olamaz. Çünkü A 0 olursa bu 4 basamaklı değil 3 basamaklı olur. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu soruda AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere AB artı BA 88 ise A eksi B'nin en büyük değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada AB ile BA'nın toplamı 88 dediğine göre 10A, 1A daha 11A, 1B, 10B daha 11 tane B yapar. Dolayısıyla 11 parantezinde A artı B ifadesi 88'e eşitmiş. Her iki tarafı 11'e bölersek A artı B kaç olacak? 8 olacak. Şimdi biz A'ya A ile B'nin toplamı 8 olacak şekilde A'ya en büyük, B'ye en küçük değeri verirsek fark en büyük olacağı için A'ya 7, B'ye de 1 değerini verirsek A eksi B ne olacaktır? 6 en büyük değeri.
Bu soruda 6xy 3 basamaklı sayısının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirilirse sayı 54 azalıyor. Buna göre x eksi y kaçtır diye sorulmuş. Yani 6xy sayısından 6yx sayısını çıkarırsak fark 54 oluyormuş. Neden böyle yaptık? Çünkü birler ve onlar basamağının yerini değiştirirsek diyor. 54 azalıyor diyor. Dolayısıyla bu 600 artı 10x artı y'den 600 artı 10y artı x'i çıkaracağız. Yani eksi 10y eksi x olacak. Bu 54'e eşitmiş. Bu 600'ler birbirini götürecek. 10x'ten 1x çıktı 9x ve 1y'den 10y çıktı eksi 9y olacağı için 9 parantezinde x eksi y olarak yazılabilir. Dolayısıyla her iki tarafı da 9'a bölecek olursak x eksi y ifadesi 6'ya eşit olur. Bu soruda iki basamaklı x, y sayısı birler basamağının 7 katının 1 eksiğidir. X ile y arasındaki bağıntıyı bulunuz demiş. X, y iki basamaklı sayısı birler basamağının 7 katının 1 eksiği ise o zaman bu 10x artı y 7y eksi 1 olarak yazılır. Dolayısıyla 10x eşittir 6y eksi 1'dir. İşte aradaki bağıntı bu. Bu soruda xx ve yy iki basamaklı sayılar olmak üzere xx eksi yy bölü xx artı yy 3 bölü 4'e eşit ise x artı y kaçtır diye sorulmuş. Yukarıda 11x eksi 11y var. Yani 11 parantezinde x eksi y var yukarıda. Aşağıda ise 11x artı 11y. 11 parantezinde x artı y var. Bu ifade 3 bölü 4'e eşit. 11'ler birbirini götürür ve içler dışlar yaparsak 4x eksi 4y 3x artı 3y'ye eşit olur. Sonra x'leri sol tarafa taşırsak burası x olur. Eksi 4y sağ tarafa geçerse artı 4y olarak 7y'ye eşit olur. X ve y'nin biliyorsunuz birer rakam olması şart. Sıfırdan farklı. O halde ben y'ye 1 verirsem x ne olacaktır? 7 olacaktır. Y'ye 2 verirsem x 14 olur ki 14 bir rakam değil. X artı y kaç yapacaktır o zaman? 7 ile 1'in toplamından sonuç 8 olarak bulunur. 13 Ygs'de çıkan soru. ABD'den BBC'yi çıkarmış 294. O halde diyor AC'den BD çıkarsa kaç kalır? Şimdi ABD nedir arkadaşlar? 100 tane A artı 10 tane B artı D. BBC nedir? 110 tane B, yani eksi 110 tane B eksi C, değil mi? Bu ifade 294'e eşitmiş. O halde buradan çıkan sonuç 10B eksi 110B eksi 100B yapacaktır.
O halde 100 parantezinde A eksi B'yi yazdık. Dikkat ederseniz A eksi B artı D eksi C ifadesi var burada. Yalnız bize C eksi D gerektiği için, lazım olduğu için ve eksi koyalım. Biz bunu D eksi C değil de C eksi D olarak parantez alalım, yazalım. Bu ifade 294'e eşitmiş. Şimdi bu ifadenin 294 olabilmesi için şöyle bir işlem yapmamız gerekir. Şu A eksi B ifadesini biz 3 dersek 300 olur. 300'den kaç çıkarsa 294 kalacaktır? 6. Dolayısıyla buradaki AC eksi BD ifadesi şöyle yazılır. C'den D çıkarsa kaç kalıyordu? 6. A'dan da B çıkarsa kaç kalıyordu? 3. Dolayısıyla sonuç 36 olarak bulundu. Bu soruda ise X, Y, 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 X ifadelerinin toplamı 143. Yandaki işleme göre X, Y'nin alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Şimdi burada 10, 11 tane X var. 22 tane de Y var. Öyle değil mi? 11 tane X artı 22 tane Y. Bu ifadenin toplamı 143. Şimdi her tarafı 11'e bölersek X artı 2Y eşittir 13 olmaz mı? 143'ü 11'e böldük, 13 yazdık. Şimdi burada bir XY tablosu yapabiliriz, değil mi? XY tablosu yapacak olursak şöyle. Mesela biz X'e 1 verelim. Çünkü 0 veremiyoruz. 1 verirsek Y 6 olacaktır. X'e 2 verirsek veremeyiz. Neden 2 veremeyiz? Çünkü tek sayı vermek zorundayız. 2 verirsek burası 11 bölü 2 olur Y. O yüzden 2 veremiyoruz. 2 veremeyeceğimiz için direkt tek sayılarla devam edeceğiz. Mesela buraya artık kaç yazalım? 3 yazalım. Buraya 3 yazarsak o zaman y kaç olacak? 5. 5 yazarsak 8'i 2'ye böleceğiz 4. Dikkat ederseniz bu birer birer azalırken bu ikişer ikişer artıyor. Dolayısıyla buraya 7 yazacak olursak burası 3 olacaktır. Buraya 9 yazacak olursak burası 2 olacaktır. Şimdi bize sorulan soruya gelelim. Bize sorulan soru şuydu. X, Y'nin alabileceği en büyük değer kaç olur? 92 olur. 92 en büyük değer. En küçük değer ise 16 değil miydi? 16 idi. Çıkartırsak 76 olarak bulunur sonuç.
Evet, bu soruda verilen çıkarma işlemine göre x eksi y nedir diye sorulmuş. Şimdi 7'den 4 çıkmış, 3 olarak bulunmuş. X'ten 3 çıkmış, y olarak 8'den de 2 çıkmış, y olarak bulunmuş. Şimdi biz bunu şöyle düşünelim. Yukarıda 1807 artı 10x var. Aşağıda 1234 var. Bu fark neye eşitmiş? 110 tane y artı 3'e. Şimdi 1807 eksi 1234 olduğuna göre bu farkı alalım. 3 yazalım. 7, 5, 573 oldu aradaki fark. Artı 10x eşittir 110y artı 3. Şimdi arkadaşlar burada şu 3'ü de sol tarafa atacak olursak 570 artı 10x eşittir 110y olur. Her tarafı 10'a bölecek olursak 57 artı x eşittir 11y yapar. Şimdi biz x ve y'ye değer vereceğiz. X ve y birer rakam gördüğünüz gibi. Mesela ben y'ye kaç vereyim? 5 verirsem bu mümkün olmaz. Çünkü 57'ye bir şey ekleyince 55 olamaz. 6 verirsem y'ye o zaman bakalım ne olacak? Y'ye 6 verelim. 66 olur. 66'dan da 57'yi çıkartırsak x kaç olacaktır? 9 olacaktır. 57 9 daha 66 olacak çünkü. Bize sorulan soru x eksi y idi. O halde x eksi y 9 eksi 6'dan kaç çıkacaktır? 3 çıkacaktır. Diğer bu soruda Mn ve MK iki basamaklı sayılar olmak üzere Mn bölü M artı MK bölü M 23'e eşit ise 3M eksi K farkının n cinsinden değeri sorulmuş. Burada yapılması gereken şu. Paydalar gördüğünüz gibi eşit. Dolayısıyla 10 tane M burada, 10 tane de burada var. 20 tane M yapar. Şöyle yazalım. 20 tane M artı bir tane M, bir tane de K var. Bölü. Paydada ne var? M var. Kaç eşitmiş bu? 23'e. Dolayısıyla 20M artı N artı K 23M'e eşit olacak. 20M'i sağ tarafa atarsak ve K'yı sağ tarafa atarsak N eşittir 3M eksi K olur. Bize sorulan 3M eksi K farkının n cinsinden değeriydi. Demek ki 3M eksi K'nın n cinsinden değeri N'miş.
2013 Ygs sorusunda X ve Y iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere diyor. Dikkat edin, X ve Y iki basamaklı diyor. Yani birer rakam değil bunlar. Olmak üzere X eksi Y 65 eşitliğini sağlayan kaç tane X sayısı vardır? Şimdi burada X'ten bahsediyor. Yani X'in kaç tane olduğunu soruyor. Dolayısıyla biz Y'ye en az 10 verirsek, en küçük iki basamaklı sayı 10 ya, o yüzden o halde x eksi 10 eşittir 65'ten x 75 olarak bulunur. Bu x'in alabileceği en küçük değerdir. Hani y en küçük olunca x de en küçük oluyor. X'in alabileceği en büyük değer ise, bu x'in alabileceği en küçük değer demiştik. X'in alabileceği en büyük değer ise 99'dur. İki basamaklı en büyük sayı. Dolayısıyla 75'ten 99'a olan kaç tane x sayısı vardır? Nasıl buluruz? Son sayı eksi x sayı artı 1. Yani buradan 25 farklı değer söz konusudur. 2010 Ygs sorusu. 3 basamaklı ABC ve 2 basamaklı AB sayılarının toplamı 392'dir. Buna göre A artı B artı C kaçtır demiş. ABC sayısıyla AB'nin toplamına 392 dersek. Burada kaç tane A var? 110 tane A var. 11 tane B var. Bir tane de C var. Bunların toplamı 392. Şimdi buradaki işlem 392'yi öncelikle kaça böleceğiz? Burada en büyük katsayı 110 olduğuna göre 110'a böleceğiz. 392'de 110 3 kere 330'u yazacağız. Ne kaldı? 62. Şimdi arkadaşlar demek ki bizim bu bulduğumuz 3 A'ya eşit. Buradaki 62 sayısını görüyoruz. 62'yi kaça böleceğiz? Daha sonraki en büyük katsayı 11 olduğuna göre 11'e böleceğiz. 5 kere 55 yazarsak kaç kalır? 7. Şimdi şu 5 B'ye, bu kalan 7 ise neye eşit olmak zorunda? C'ye. O halde A artı B artı C 3 artı 5 artı 7 yani 15 olarak bulunur. Evet, 2011 Ygs sorusu. 3 basamaklı bir doğal sayının sağına 3 yazılarak 4 basamaklı A sayısı, aynı sayının soluna 2 yazılarak 4 basamaklı B sayısı elde ediliyor. A artı B 9967 ise 3 basamaklı sayının rakamları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sayımız x olsun. Bu sayının sağına 3 yazılınca Tabi bu x sayısı 3 basamaklı bir sayı. 4 basamaklı A sayısı elde ediliyormuş. Dolayısıyla biz bunu nasıl yazabiliriz? X sayısının sağına 3 yazıldığı zaman demek ki bunun açılımı 10 tane x artı 3. Dolayısıyla bu 10x artı 3'ü A'ya eşitleriz. Sonra sayımızın soluna bu sefer 2 yazılarak yeni bir sayı elde ediliyor. Şuna dikkat edeceğiz. Bu x sayısı 3 basamaklı sayı. Yani o halde bu 2 binler basamağında bulunur. Biz bu sayıyı 2000 artı x olarak yazabiliriz. Bu sayı da neye eşitmiş? B'ye eşitmiş. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Ne olacak o zaman? 2003 artı 11 tane x eşitmiş A artı B'ye, yani 9967'ye. Burada 11 tane x neye eşit olacak o zaman? 7964'e eşit olacak. 7964'ü 11'e bölersek x 724 olarak bulunur. Bizim x sayımız 724 ise rakamların toplamı kaç olacaktır? 7 artı 2 artı 4'ten 13 olacak. Bu soru x, y iki basamaklı sayısı diyor. Rakamların toplamının k eksi 3 katına, yx iki basamaklı sayısı da rakamları toplamının k artı 2 katına eşitmiş. Buna göre k kaçtır diye soruluyor. X, y iki basamaklı sayısını biz nasıl yazabiliriz? 10x artı y olarak, değil mi? Bu 10x artı y neye eşitmiş? Rakamları toplamının k eksi 3 katına. Yani k eksi 3 tane neye eşitmiş? X artı y'ye. Ve yx iki basamaklı sayısı o da 10y artı x olarak yazılabiliyor. Bu sayıda rakamları toplamının k artı 2 katına eşitmiş. Yani şöyle yazılabiliyor. Dolayısıyla bundan toplayacak olursak 11 tane x, 11 tane y var. Yani 11 parantezinde x artı y yazılabilir. Bu neye eşit olur? X artı y'ler ortak olacağı için x artı y parantezine alırız. K eksi 3 ile k artı 2'yi toplasak 2k eksi 1 olur. X ve x, y ve yx iki basamak sayılar oldukları için x artı y'ler birbirini götürebilir. Çünkü bunlar asla sıfıra eşit değildir. Dolayısıyla k ne olur? 2k eksi 1 11 ise 2k 12'den k 6 olarak bulunur.
Evet, 2012 Lys sorusu. Birler basamağında A rakamı bulunan iki basamaklı tüm doğal sayıların toplamı 504 ise A kaçtır diye sorulmuş. Nasıl yapalım? Şimdi arkadaşlar birler basamağında A rakamı bulunacak. Diyelim ki sayımız 1A olsun. En küçük bu olabilir. Sonra 2A, sonra 3A. Bu şekilde nereye kadar gider? 9A'ya kadar gider. Bunun toplamı 504. Şimdi burada 10 artı A, 20 artı A, 30 artı A şeklinde gideceği için 10 artı 20 artı 30 artı 90'a kadar gidiyor. Artı kaç tane A var? 9 tane de A var. Bunun toplamı 504'müş. Şimdi 10'dan 90'a kadar olan sayıların toplamını şöyle bulabiliriz. İlk önce terim sayısı. 10'dan 90'a kadar kaç tane sayı var? 9 tane var. Terim sayısını yazdıktan sonra son terim artı ilk terim bölü 2. Bu çarpımı bulursak neyi bulmuş oluyoruz? 10'dan 90'a kadar olan sayıların toplamını bulmuş oluyoruz. Artı 9 tane A eşittir 504. Şimdi 100'ü 2'ye böldük, 50 yaptı. 50'yi 9'a çarptık, 450 oldu. 450 artı 9A eşittir 504 dersek 9A ne olacaktır o zaman? 54 olacaktır. 450'yi sağ tarafa attık. Her iki tarafı 9'a bölünce A kaç olur? 6. 2012 Ygs sorusunda ise ABC ile 42'yi çarpmış. Bu çarpma işleminin sonucunu sormuş. Dikkat edin, 2 ile ABC'yi çarpınca şu satıra, 4 ile ABC'yi çarpınca bu satıra yazılıyor. Dolayısıyla 4 ile ABC'nin çarpımı 864 ise, yani 4 çarpı ABC 3 basamaklı sayısı 864'e eşitse her iki tarafı 4'e bölersek buradan ABC 3 basamaklı sayısı 216 olmaz mı arkadaşlar? ABC'ye 216 yazarsam 2 ile çarparsam 2 kere 6 12, elde var 1, 2 kere 1 2 3 ve 2 kere 2 4. Sonra 2'yi indiririz. 7, 0 ve 9. Sonuç 9072 olarak bulunur. 2005 ÖSS sorusu. Birbirinden farklı iki basamaklı 3 doğal sayının toplamı A'dır. Buna göre A kaç farklı değer alabilir? Şimdi 3 tane farklı doğal sayımız var. En küçük bunlar kaç olabilir? 10 olabilir, 11 olabilir ve 12 olabilir. Dikkat edin, birbirlerinden farklı diyor. Rakamları farklı demiyor. Toplam 33 olacaktır. Demek ki bu 3 sayının toplamı en az kaç olabilir? 33. Peki en çok kaç olabilir? Birine 99, diğeri 98 ve öbürü de 97 dersek 294 yapar. Bu da en büyük alabileceği değerdir.
Dolayısıyla bizim A sayımız, yani bunun üçünün toplamı 33 ile 294 arasında değer alacaktır. Kaç tane farklı değer alabilir bakalım. 294'ten, yani son sayıdan ilk sayıyı çıkartıp 1 eklersek ne yapacaktır? 262 yapacaktır. 2002 ÖSS sorusu AB ve BA iki basamaklı sayılardır. AB eksi BA farkı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş. AB eksi BA 10A'dan 1A çıkarttık. 9A yaptı. Ve 1B'den 10B çıkarttık. Eksi 9 tane B yaptı. Dolayısıyla AB eksi BA ifadesi 9 tane A eksi B'ye eşittir. Şimdi şıklara baktığımızda şıklar 9'un katı olarak görülüyor. Fakat E şıkkı 9'un katı değil. Dolayısıyla E şıkkındaki olamaz. Ama diğer şıklar olabilir.